Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Nisan ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet arkadaşlarım, sevgili Koç burcu arkadaşlarım, Nisan ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Nisan ayı Koç burcu. Nisan ayı Koç burcu. Nisan ayında sevgili Koç burcu arkadaşlarım aşk, ilişki, eğitim, iş hayatları, eğitim hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Koç burcu Nisan ayı. Bu arada sevgili Koç burcu arkadaşlarım, doğum gününüz kutlu olsun. Nice güzel yıllarınız olsun inşallah arkadaşlarım. İstediğiniz, keşke olsun dediğiniz her şey sizlerin olsun arkadaşlar. Evet, ayın biri itibariyle uzun süredir beklediğimiz, gelmez dediğimiz, böyle umudumuzu kestiğimiz bir haberin geleceğini söylüyor arkadaşlarım ya da bir olayın gerçekleşeceğini söylüyor. Belki beklediğiniz bir iş mülakatı sonucudur. Belki bir maddiyatla alakalı bir sorun ya da uzun süredir haber alamadığınız bir kişiyle alakalı haberler alma gibi gündemleriniz olacak. Evet, tek çatı altında bir mutluluk, ne güzel bir kart. Ayın ikisinde arkadaşlarım aşk, mutluluk, sevgi hepsi bir arada. Sevdiğiniz insanla tek çatı altında bir mutluluktan bahsediyoruz. Yok benim hayatımda kimse yok derseniz de sevdiğiniz insanlarla geçirilecek bir günden, böyle mutlu bir günden bahsediyor olabiliriz. Ama güzel bir haber sonrası, beklemediğiniz haber sonrasında kutlamalar söz konusu. Ayın 3'ünde arkadaşlarım toplu paralar geliyor. Maşallah arkadaşlar, maddi açıdan güzel bir aya merhaba diyoruz. Özellikle de böyle geçtiğimiz aylarda sıkıntı yaşayan sevgili Koç burcu arkadaşlarıma müjdemiz olsun. Güzel böyle bolluk bereket içinde bir aya merhaba diyoruz. Daha iyi, daha gözle görülür bir durumda olacaksınız gibi duruyor. Ayın 3'ünde beklediğimiz bir para elimize ulaşıyor. Miras, nafaka ya da kredi gibi durumlar söz konusu olabilir ya da iş yerimizden alacağımız tazminat da söz konusu olabilir arkadaşlarım. Evet, mahkeme hayatımızda gerçek bir mahkemeyi söyleyebildiği gibi hak ettiğimizi alacağımızı söyler arkadaşlar. Bunun yanı sıra mahkemesi olan arkadaşlarım için de güzel haberler sizleri bekliyor. Özellikle para bekliyorsanız, nafaka, işte tazminat gibi durumlar söz konusuysa buradan gelecek olan bir para var. Bunun yanı sıra arkadaşlarım para, bolluk, bereket sizlerin olsun demiştik. Ama arkadaşlar şöyle de bir durum var. Gerçek bir mahkemede ise bir konu hakkında yeniden bir diriliş yaşayacağız. Evet, yeniden bir diriliş yaşayacağız. Yeniden kendimizi aklayacağımız, kendimize hak vereceğimiz durumlar söz konusu olacak gibi duruyor.
Evet, ayın 5'ine geldiğimiz zaman aileyle geçirilecek güzel bir gün. Aileyle alakalı durumlar, gündemler söz konusu olabilir. Evli olan sevgili Koç burcu arkadaşlarım için aile içerisindeki sorunlarla alakalı çözüm odaklı olacağımızı da gösteren bir günden bahsediyoruz. Evli olmayan arkadaşlarım anne, baba, kardeşlerle alakalı durumlar evet söz konusu olabilir. Ve aileyle alakalı kararsızlıklar yaşadığımız durumlar söz konusu olabilir arkadaşlarım. Kim haklı, kim haksız? Bunu anlayamayabiliriz ya da bir konuda böyle kararsız kaldığımız, dengeyi sağlamakta zorlandığımız ama denge unsurunun da çok önemli olduğunu bildiğimiz bir gün olacak. Evet, ayın kaçıydı arkadaşlar? 7'sinde. Pardon, 6'sında. 7'sinde arkadaşlar bazı konularda böyle kaybettiğimizi düşündüğümüz ya da geçmişte kaybettiğimiz olaylara odaklanacağımız bir gün olacak. Ama kart şöyle söylüyor, bakın paralar burada duruyor diyor. Kısacası özellikle kaybettiğimizi düşündüğümüz bir olay varsa çaba sarf edersek, emek verirsek onu tekrar yerine koyma ihtimalimiz var. Bazılarımız yuva kaybı yaşamış olabiliriz, ayrılmış olabiliriz eşlerimizden ya da bir ilişkiden gitmek durumunda kalmış olabiliriz. Maddi manevi birçok kaybımız olmuş olabilir ama artık bunları geride bırakmamız gerektiğini söyleyen ve geleceğe odaklanmamız gereken bir dönemdeyiz. Ya da hiçbir kaybınız yoksa kaybetmekten korktuğunuz bir olaya lütfen ama lütfen böyle fokuslanmayın. Birazcık daha böyle olumluda kalmaya çalışın derim. Çünkü henüz kaybedilmiş bir şey yok. Uyarı kartıdır. Evet, kaybedilmiş bir şey yok ama siz hiçbir şey yapmazsanız kaybedersiniz diyor. Kısacası parayla ilgili gündemleriniz varsa, aile içerisindeki sorunlar ya da evliyseniz evlilik içerisindeki problemlerde daha çok böyle politik davranmak daha çok böyle sorunları çözmenize yardımcı olacak arkadaşlar. Evet, ayın 8'ine geldiğimiz zaman bir durumdan artık uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Bizi gerçekten zor durumda bırakan, tehlikeli gördüğümüz bir durumla arkamıza bakmadan kaçacağımız durumlar söz konusu olabilir. Belki aile içerisindeki sorunlardan kaçabiliriz. Aile içi problemler varsa arkadaşlarım bu problemleri çözmek için durumlar söz konusu olabilir. Veya bazı arkadaşlarım içinse seyahat gündemleri olabilir. Bir şehirden başka bir şehire gitme, gezme, işte seyahat gündemlerimiz olabilir. Evet, ayın 8'inde. Ayın 9'una geldiğimiz zaman arkadaşlar bazılarımız içinse bir hayattan uzaklaşmayı da söyler bu arada ayın 8'i. Ayın 9'unda kafa karışıklığı yaşıyoruz. Ne yapacağımızı çok bilemiyoruz arkadaşlar. Gerçeklikle hayal dünyası arasında bir bağ kurmaya çalışıyoruz.
Yani çevremizdeki insanların bize karşı olan tavırlarına dikkat ediyoruz. Belki ödemelerimiz var. Ödemeyle alakalı neyi nasıl yapacağımızı, nereden başlayacağımızı bilemiyoruz. Ya da iş hayatımızda birçok sorumluluğumuz vardır. Bunların içerisinde boğulduğumuzu hissedebiliriz. Ama hayal dünyası ile gerçeklik arasında bağ kuramadığımız durumlar varsa, özellikle evli olan arkadaşlarım evlilik içerisindeki problemlerden dolayı haklı haksız durumuna düşüyorsak, bunu ayırt etmeye çalışıyorsak bence yapmayalım. Çünkü haklılık ya da haksızlık çok bir şey kazandırmayacak bize. Birazcık daha böyle olayları tek tek ele alıp düşünerek ve ayağımızı yere sağlam basarak karar alırsak daha rahat ederiz. O yüzden böyle biraz daha motivasyonumuzu yükseltecek, daha böyle kendimizi iş odaklı, daha çok böyle para getirecek işlere fokuslanırsak daha böyle bir rahat ederiz gibi duruyor. Ya da hobilerimize, hani para kazanmakta sorun yok, parada sorun yok derseniz de arkadaşlarım hobilerinize yönelin. Kendinizi rahatlatmanız lazım. Çünkü dengeyi sağlamamız gereken bir aydayız arkadaşlar. Aile içerisinde kendi anne babayla alakalı sorunlar yaşayan arkadaşlarım içinse yine aynı şekilde sorunları tek tek ele alıp çözümlemek bizi rahat ettirecek. Ayın 9'una geldiğimiz zaman, pardon, ayın 10'una geldiğimiz zaman güzel tekliflerle, duygusal tekliflerle karşılaşabiliriz ya da böyle kendimizi iyi hissedeceğimiz, keyfimizin yerine geleceği, hava durumu hemen değişiyor arkadaşlar. Bir gün olacak. Daha rahat geçireceğimiz, hani bir günü öncesinde ayın 9'una göre daha rahat geçireceğimiz bir ayın 10'u olacak arkadaşlarım. Daha duygusal anlamda rahat olacağız, daha güzel olacağız. Ya da bazı arkadaşlarım için hayatımızın aşkı bize bir teklifle de geliyor olabilir. Su grubu, yengeç, akrep, balık burcu bir kişilikten bahsedebiliriz. Belki hoşlandığımız biri ya da uzun süredir tanıdığımız ama böyle o gözle bakmadığımız biri de olabilir. Ya da bazı arkadaşlarım için hiç ummadıkları anda hiç ummadıkları birinin teklifiyle, duygusal teklifiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yengeç, akrep, balık burcudur bu arada. Böyle bir insanın hayatımıza olumlu, güzel bir etkisi olacak ya da duygusal anlamda kendimizi daha iyi hissedeceğimiz günlerden geçiyoruz anlamına da geliyor. Ayın 12'sinde evet, ilişkisi olanlar, özellikle de sorunların üstesinden gelmeye çalışan arkadaşlarım, eğer bu kişi hayatımızdaki özel kişi ise ve o kişiyle alakalı kafamız çok karışıksa, bir türlü ne yapacağımızı bilemiyorsak arkadaşlar, sırtımızdan vurulduğumuzu düşündüğümüz durumlar söz konusuysa, bu sevgili değilse bile yakın çevremizden böyle bir kişinin böyle bir etkisi olmuş olabilir ama kart diyor ki aydınlık öncesi daha kötüsü olamazdı. Yaşadın, duygusal anlamda yaşamış olabilirsiniz. Belki evlilik hayatında belki bir evlilik geçirmiş olabilirsiniz ya da özel hayatınızda böyle bir kişilik varsa sırtınızdan vurulduğunuz ama daha bundan kötüsü olamaz dediğiniz durumlardan geçmiş olabilirsiniz, geçiyor olabilirsiniz. Ki kart diyor ki evet, ayın 12'sinde, 12'si itibariyle daha bundan kötüsü olamaz. Bir devri kapatıyorsun. Daha önüne bak, daha önüne odaklı ol. Neyi nasıl yapman gerektiğinin farkında ol ve o şekilde hareket et diyor. Duygusal anlamda bir dengeyi sağlayın arkadaşlarım. Hayatımda böyle biri yok, böyle bir şey yaşamadım diyorsanız da arkadaşlar, Daha böyle geçmişi geçmişte bırakın. Duygusal anlamda yaşadığınız ya da yaşayacaklarınız ya da duygusal anlamda kendimizi dengede tutmamızı gerektiren durumlara odaklanmamız daha rahat ettirir. Ama dediğim gibi daha duygusal, daha böyle önümüzü göremez şekilde hareket edersek birazcık bizi yaralayacak durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Evet, ayın 13'ünde parayla ilgili güzel gelişmeler söz konusu arkadaşlarım. Küçük küçük de olsa paralar geliyor. Evet, belki bir prim alacağız, belki çalıştığımız yerden bir maaş ödemesi alacağız ya da böyle küçük küçük hediyeler söz konusu olabilir arkadaşlarım. Evet, ayın 14'ünde birazcık böyle uykusuzluk yaşayabiliriz. Bu normal bir vicdan azabı falan filan derken arkadaşlar daha böyle uykusuzluk yaşayabiliriz. Bir vicdan azabı çekiyor diyemeyeceğim. Çünkü burada daha çok böyle heyecandan uyuyamayan bir kişinin varlığından. Çünkü bu parayla ilgili bir haber bekliyorsanız o haber sonrası belki sevinçten uyuyamayacaksınız. Böyle de bir durum da olabilir. Ya da paraya ihtiyacımız varsa bir haber bekliyorsak ya da güzel bir teklif bekliyorsak bu hayatımızdaki özel kişiyle alakalı o teklif de geliyor arkadaşlar. Ve sonrası ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlarım? Zafer sizlerin oluyor. Ne güzel. Kısacası şöyle 4 kartı okuduğum zaman ayın 14'ünde, pardon 15'inde böyle güzel teklifler, ayın 16'sındaysa bize karşı gelen özellikle de böyle yapamazsın, işte düşmanlık geliştiren, böyle sizi aşağı çekmeye çalışan insanlara karşı bir zafer modunda olacaksınız. Evet, kesinlikle öyle bir zafer modunda olacaksınız ve her şey daha yolunda ve daha güzele gidecek. Evet, ayın 17'sine geldiğimiz zaman bakın bu zafer sonrası sevdiğiniz insanlarla kutlamalar söz konusu. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla bir araya geleceksiniz. Belki de bu zaferi kutlayacaksınız. Evet, bolluk, bereket, sağlık, huzur, mutluluk hepsi bir arada. Özellikle de çocuk sahibi olmak isteyen arkadaşlarımız çocuk haberi alma olasılıkları da çok yüksek olacak. Ama arkadaşlarım ayın 19'unda özellikle çevremizdeki kötü enerjilere dikkat edelim. Bu bir dedikodu olabilir, bir nazar olabilir. Bu kadar güzel olayın yanında hani bu da nazar boncuğumuz olsun diyeceğim arkadaşlar. Ve sonrasında bu bolluk, bereket kutlamalar sonrasında arkadaşlar bu duyduğumuz bir dedikodu olabilir, kalbimiz kırılabilir. O yüzden çok buralara takılmıyoruz. Bu 19 ve 20. günlere çok takılmıyoruz. Üçüncü şahısların etkisi altında kalmayalım. Bizi dolduruşa getirmeye çalışan insanlara karşı daha dikkatli olalım arkadaşlarım. Ayın 21'inde arkadaşlar haklı olduğumuz ve hakkımızı savunacağımız durumların içerisinde olacağız. Ben haklıyım diyeceğiniz durumların içerisinde olacağız. Ayın 22'sinde duygusal hayatımızla alakalı kararlar alırken daha böyle Güzel duygular içerisinde olacağız bu arada. Ya da hak ettiğiniz mutluluğu artık sonunda elde edeceksiniz gibi duruyor. Hayatında kimse olmayan arkadaşlarım içinse yepyeni biri hayatınıza girebilir. Evet, yeni biri hayatınıza girebilir. Evet, kılıçlardan biri gibi duruyor arkadaşlar. Kova, ikizler ve terazi burcu bir kişi olabilir ya da hayatımızda böyle özel bir kişi varsa bu kişiyle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Daha böyle ilişkimize güveneceğimiz, onu koruyup kollamak isteyeceğimiz durumlar ya da özel hayatımızla alakalı bazı durumlarda daha mantık çerçevesinde ve sahip olduğumuz ilişkiye sahip çıkmak için elimizden geleni de yapacağımız bir ayın 24'ü olacak gibi duruyor. Ayın 25'inde işle ilgili güzel gelişmeler, böyle kâr getirecek ortaklı ilişkiler ya da bazı arkadaşlarım için çalıştığımız iş yerinde bize destek çıkacak çalışma arkadaşları ya da böyle gerçekten iş anlamında böyle güzel getirileri olacak bir işe adım atabiliriz gibi duruyor. Evet, sağlam bir yerde iş sahibi olmak isteyen arkadaşlarım, iş arayan arkadaşlarım için sağlam bir kurum kuruluşta böyle sözü geçen birinin güzel etkilerini alacağımız çalışan arkadaşlar için, çalışmayan arkadaşlar için de bir sağlam kurum ve kuruluşta bir işe başlama gibi durumlar söz konusu olacak gibi duruyor arkadaşlarım. Beklediğimiz bir durum var özellikle ayın 27'sinde hakkımız olduğunu çok çaba sarf ettiğimiz, belki iş hayatında kendimizi göstermek adına çok emek verip çok çalıştığımız, çok böyle efor sarf ettiğimiz bir konuyla alakalı artık böyle barışlar, böyle kendimizi göstereceğimiz, hakkımızı alacağımız durumlar söz konusu olabilir ama şu an özellikle ayın 27'sinde bekleme modunda olmanız gerekiyor. Ayın 28'inde böyle seyahatler durumu, belki uzun, belki kısa seyahatler söz konusu olabilir ya da bu iş yerinde hakkımızı alamadığımızı düşündüğümüz durumlarla alakalı böyle güzel gelişmelerin olacağı, dünyalar kadar mutluluk sizleri bekliyor arkadaşlarım. Daha ne olsun ki? Evet, dengeliyiz. İş hayatında gayet dengeliyiz. Özellikle finansal anlamda dengeyi sağlayacağız. Dediğim gibi çalıştığımız yerde bir baba olur, bir patron olur. Böyle bir kişinin güzel etkileri olacak. Ama şunu unutmayalım ki arkadaşlar, bencilce davranmayacağız ve her şeyi dengeli bir şekilde yapacağız ve zaten biz hakkımızı alacağız gibi duruyor. Eğer bir yerde de bu arada eşimizse, bir evlilik kurumunun içindeysek arkadaşlar, eşimizle alakalı böyle güzel durumlar söz konusu olacak. Evet. Başka neler söyleyebilirim diye şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Daha çok böyle bizi sıkan, böyle boğulduğumuzu hissettiğimiz yerlerde özellikle ay içerisinde daha çok böyle hobilerimize odaklanırsak daha güzel olacak gibi duruyor. Özellikle sevdiğimiz insanlarla bol bol böyle tadını çıkaracağımız güzel mutluluklarımız olacak gibi duruyor. Özellikle iş hayatımız olmasa bile ev hayatımızda belki bir yerleri değiştirmek isteyeceğiz. Belki ev alanımızı değiştirmek, yaşadığımız alanı değiştirip güzelleştirmek için adımlar atabiliriz.
Ama dediğim gibi sıkıldığımız, boğulduğumuz yerde arkadaşlarım daha fazla böyle hobilere yönlenirsek bizi rahat ettirecek. Belki kitap okuyacaksınız, belki yürüyüş yapacaksınız. Onlar da böyle bizi rahatlatan durumlar, motivasyon verecek durumlar olacaktır çünkü. Oraya da yönlenirsek daha güzel olacak. Uzun süren ilişkiler için arkadaşlarım böyle kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Hani evlensem mi, evlenmesem mi ya da evlilik için karşımdaki insan nasıl böyle bana karşı adım atacak gibi bir beklenti içerisine girebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra arkadaşlar başka ne söyleyebilirim? Dediğim gibi iş hayatımızda muazzam bir başarı bizleri bekliyor. Çok güzel. Bakın şuradan itibaren o kadar güzel ki. Ayın kaçıydı arkadaşlar? Ama ayın genelinde zaten bu iş hayatındaki tutarlı, güzel davranışlar devam ediyor. Ama ayın sonuna doğru daha böyle gözle görünür bir gelişme söz konusu olacak gibi duruyor arkadaşlarım. Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.